Hey! Her şeyi senin için yaptım. Utanma. 2 gün içinde evleneceğiz. Hem beni daha dışarı çıkarmadın. E'si bu akşamı özel kılmak için bir fikrim var.
Hiç gerek yok. Yorgunum ve uyuyacağım. İyi geceler.
Anne, nişan töreni ne demek?
Hey aptal, nişanı bilmiyor musun? Dur sana açıklayayım. O törenin adı neydi?
Nişan.
Evet doğru. Bu nişan töreninde bir erkek ve bir kadın birbirlerine yüzük takarlar. Ve ayrılmayacaklarına dair bir söz verirler.
Her şeyi de biliyorsun.
Evet anne, her şeyi biliyorum. Onlar benim arkadaşlarım, o yüzden. Bu oyunu defalarca oynadım ve biliyor musun? Babam bu ve sen de buydun. Sizi defalarca evlendirdim.
Aryan oğlum, al bunu. Bu çok özel bir yüzük. Bugün bunu Kacal'a tak, tamam mı?
O çok akıllı bir kadın. Meğer yıllardır kutuda değerli bir elmas saklıyormuş. Mahua bu yüzüğü taktığımı gördüğünde çok kıskanacak. Çok şanslı hissediyorum. İkisi de her zaman Mahua'dan uzak durmalı. Böyle değerli şeyler benim olmalı. O arıyor.
Bu evlilik yalanına devam edemem. En kısa sürede Aryan'a gerçeği anlatmam gerek. Çocukların hayatı tehlikede. Anjali'yi arayacağım. Bana bir öneride bulunacaktır. Zaten uzun zamandır onunla konuşmadım.
Aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Daha sonra tekrar deneyiniz.
Ne? Anjali'nin telefonu niye kapalı?
Evet. Çocuklar 6 güne orada olacak. Evet, ben de geleceğim. Evet, sağ ol. Sadece 6 gün daha. Sonrasında özgür olacağım.
Acaba 6 gün sonra ne olacak? Bunu öğrenmem gerek.
Ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız?
Rade amca bize bir fikir ver.
Annemle babamın nişanını yapmamız gerekiyor, hem de hemen.
<laughs> Canım benim, o nişan töreni değil, nişan töreni.
Evet, her neyse. Bir yol bulmak gerek. Ne yapacağız şimdi?
Birbirine aşık olan iki insan zaten birbirlerine aittir.
Hey Rade amca, şu saçma şiirsel dizeleri bırak. Bir fikir istiyoruz ve işe yarayacak bir fikir istiyoruz.
Onları nasıl barıştıracağız?
Havuz bulup onları içine atalım.
Hey gelin bakalım deli kızlar. Bakın böyle şeyler onları daha da kötü etkileyebilir.
Peki ne yapacağız amca?
Aşık edeceğiz. Yeniden aşkı hatırlatacağız. Ve kalplerindeki sevgi onları barıştıracak.
Yani bir dövme gibi mi?
<laughs> Evet.
Biliyor musun, benim tanıdığım bir kadın vardı. Eline bir kalp dövmesi yaptırmıştı. Su bile onu silemiyordu.
Bu gerçek mi?
Evet.
Rişna, ne düşünüyorsun?
Annemle babamın parmağına kalıcı dövme yaptıracağız. Ve daha sonra yüzük taksalar bile hiçbir şey fark etmeyecek.
Vay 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 vay. <laughs> Vay canına, bu harika bir fikir Rişna.
Aa, kardeşime nazar değmesin.
Beni hep unutuyorsunuz.
Vay canına. Sen çok akıllı çıktın. Ama benden daha akıllı değilsin. Göreceksin. Senin bu zekice fikrini nasıl kullanıyorum.
Acaba Kacal ne yapmayı planlıyor? Çocuklarıma zarar vermesine asla izin vermeyeceğim.
Ne yapacağını anladın değil mi?
Evet hanımefendi, anladım.
Güzel. Şimdi dövme sanatçısı Aryan'ın parmağına benim adımı yazacak. Sonra tabii Aryan mecburen o yüzüğü takmak zorunda kalacak.
Çabuk aç şu telefonu hadi.
Alo.
Alo.
Cihan Gurukul Okulu. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Kacal.
Evet bayan, buyurun. Gauri ile ilgili bir değişiklik mi var? Yurda gelecek öyle değil mi?
Ama ben...
İzin almadan eşyalarıma dokunamazsın Mahua.
Telefonu hemen bana geri ver. Ver şunu bana dedim.
Mahua, o benim telefonum.
Bak ver.
Babaanne! Aryan! Bu ne yapıyor?
Ver diyorum. Bırak şunu. Ver hadi.
Bırak dedim sana, bırak!
Hey, ne oluyor burada?
Ver.
Babaanne, baksana iznim olmadan telefonumu aldı. Kim bilir telefonumla ne yapacaktı? Kesin yine Aryan'ı uzaklaştırmak için plan yapıyor bu. O çok...
Planı ben değil sen yapıyorsun. Gauri'yi bir yurda göndermek istiyorsun değil mi?
Kacal, o ne söylüyor?
Aryan, bu yalan söylüyor. Doğru değil.
Yalan mı? Az önce konuşmalarını dinledim Kacal. Telefondaki kadına Gauri'yi 6 gün sonra yurda getireceğini söyledin.
Telefonumu hemen geri ver Mahua.
Hayır, vermeyeceğim.
Sana telefonumu hemen geri ver dedim.
Yeter. Yeter artık. Aryan al. Konuş onunla. Ara hadi. Sonra da gerçek neymiş öğren. Sen de Gauri'yi sevmediğini ve ona yalandan iyi davrandığını anlayacaksın. Hadi, hadi ara.
Ver şunu Mahua.
Bekle. Bırak şunu. Vermeyeceğim dedim.
Yeter! İkiniz de delirmişsiniz.
Aryan, inan bana o bir yalancı, bu gerçek değil. Telefonumu hemen geri versin.
Ben değil, sen yalancısın Kacal. Neden bunları yapıyorsun? Tüm konuşmalarını duydum. İnan bana Aryan. Yalan söylüyor. Yemin ederim Gauri'yi evden göndermeyi planlıyor. Onu yurda gönderecek. Seni, beni, herkesi aptal yerine koyuyor bu kadın.
Kacal hiçbir yanlış yapmıyor. Değil mi Kacal? Bir yanlış yapmıyorsun. O zaman bırak arasın. Ara hadi.
Alo.
Gauri'nin kabulü hakkında bilgi alacağım.
Kabul mü? Ne kabulü? Gauri adında kimsesiz kızlar için bağış yaptınız.
Aman neden yalan söylüyorsun? Az önce Gauri'nin 6 gün sonra yurda geleceğini söyledin.
Efendim öyle bir şey söylemedim.
Yalan. Yalan söylüyorsun işte. Bak söz konusu bir çocuk. Bunu bana yapma. Gerçeği söyle lütfen bak. Biliyorum Kacal senden yalan söylemeni istedi. Ama bak.
Yeter artık. Her gün bu evde farklı bir sorun çıkarıyorsun.
Üzgünüm Aryan. Bu meseleyi gizli tutmak istemiştim ben.
Gördün mü? Kacal çok hayırlı bir iş yapıyor ama Mahua hala çamur atma derdinde.
Mahua, bunu niye yapıyorsun? Neden hayatını Kişor'la geçirmiyorsun? Neden? Neden Aryan'la benim aramda sorun çıkarıyorsun?
Yeter artık Mahua. Bıktım artık senin bu saçmalıklarından.
Asıl ben Kacal'dan bıktım. Onun gerçek yüzünü neden hala fark edemiyorsun anlamıyorum Aryan.
Hangi gerçek yüzünü? Ne istiyorsun ha? Yakında Kişor'la evleneceksin sen. Neden hala benim evliliğime engel olmaya çalışıyorsun?
Sana onun gerçek yüzünü göstermek istiyorum çünkü.
Ben Kacal'ı çok iyi tanıyorum ve senin fikrine ihtiyacım yok Mahua, anlıyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.